Virus. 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 Virus.
Herkese selamlar gençler. Bugün e, Mart ayının sanırım ikinci ayını e, yine bir Starlink fırlatması. Yine ben Starlink ve OneWeb fırlatmalarını çok severek. E, bugün sanırım bir kırkıncı Starlink olabilir. kırkıncı Starlink göreviyle karşınızdayız. Klasik bir görev. SpaceX Starlink uydularını fırlatıyor. E, Starlink'e bugün biraz değineceğiz. Ama ondan önce e, yanımda Mehmet var.
He.
Bugün iki kişiyiz.
Herkese merhabalar.
E, şu an e, on üç dakika kaldı fırlatmaya.
Nasıl?
Ben arkada ekranı vereyim. Bugün
Hı hı.
Nasıl alıyor?
Starlink'i fırlatacak Falcon dokuzun ilk booster'ın dördüncü uçuşu olacak. Toplamda kırk sekiz adet Starlink uydusu başarılı olursa yörüngeye girecek.
Te- temiz bir şey. Ee, ilk aşama. Daha önce çok kullanılmamış. Ki artık SpaceX'in ilk aşamaları e, on ikinci hatta onuncu defa falan kullanıldığını görüyoruz. Ki e, Elon Musk'ın bu konudaki amacı yirmi yirmi beşe kadar gitmek. Çok iyi bir rakam yirmi yirmi beş. Dördüncü fırlatma çok bunun için e, basit ve hani temiz bir booster artık.
History, culture, science, education, politics, and so much more.
Evet, sesini, sesi iyi mi? Nasıl?
To that end, we celebrate all the women at SpaceX whose contributions are getting us closer and closer to our ultimate goal of making a multiplanetary species.
Ses güzel, ses güzel. Şimdi e, en basitinden başlıyorum. Starlink nedir?
Now, as you see on your screen, the weather down in Florida is looking
E, Starlink SpaceX'in, şunu kapatalım şimdilik. E, Starlink SpaceX'in e, yaklaşık olarak iki bin on sekiz yılından bu yana fırlattığı bir uydu takım yıldızı. E, bu uydu takım yıldızının amacı e, binlerce uydu, şu anda yaklaşık iki bin tane uydu yörüngede, otuz iki bine kadar e, artırılması için onay bekleniyor. E, bu binlerce uydu sayesinde dünyanın e, yörüngesinde bir internet ağı oluşturmak ve bu internet ağı sayesinde e, şu anda kullandığımız gibi işte yeraltı yapılarına ya da altyapıya ihtiyaç kalmadan, yani o kablolara ihtiyaç kalmadan hemen hemen her yerde sadece bir antenle, e, antenle ve biraz elektrikli e, internet bağlantısı sunmaya amaçlayan bir kurum. Yani yakında kendi başına özel bir şirket olacak. E, bu sayede SpaceX hem kendi Mars planı, Mars Base Alpha'yı finanse edecek, hem de dediğimiz gibi yani internet çağında çoğu insan çok daha e, yüksek kaliteli ve kolay erişebilir internet sahip olacak. Tabii burada fiyat da ayrı bir etken.
Ve şu an izleyeceğimiz fırlatmadaki Starlink'ler yeni nesil Starlink'ler olduğu için hem kapasitesi artıyor artık hem de e, uydunun kalitesi, mesela internet hızları artıyor gitgide.
Evet. Ee, Güzel bir örnek. Avustralya sel on Starlink verildi. Aynı zamanda Ukrayna'ya da biliyorsunuz Ukrayna-Rus Savaşı'nda ki e, şu anda bunun müjdesini verelim. E, bugün saat yirmide, saat sekizde Ukrayna-Rusya Savaşı'nın uzay endüstrisine olan etkileri anlattığımız video yayına girecek. Şu an videonun her şey hazır. E, orada da bahsettiğimiz gibi e, Ukrayna-Rus Savaşı'nda e, yirmi, bildiğim kadar yirmi yirmi beş tane, belki muhtemelen daha sonra çok daha fazla gelmiştir. Starlink uydusu Ukrayna'ya gönderildi. Tabii bu işin bir tık daha politik kısmı. Ee, burada gördüğümüz gibi hani savaş durumlarında ya da burada örneği verildiği gibi sel durumlarında Starlink aslında büyük bir etken olabilir internet için.
Bizim ülkemizde de kullanılabilir bir altyapı olabilir aslında. Mesela İstanbul'da beklenen depremde olduğu gibi, olabileceği gibi.
Evet evet. Yani biz özellikle Türkiye, Endonezya gibi ya da hmm, Şili gibi ülkeler daha çok depremlere açık ülkeler ve bir deprem anında olası kaos durumunda internet bağlantısı yok, ol, yok neredeyse yok. Çünkü altyapı kötü. Ee, bu durumlarda Starlink cidden işe yarayabilir. Yani hayat kurtaran bir teknoloji. Tabii bizde Starlink durumu nasıl? Bizde Starlink durumu şu an çok e, belirsiz aslında. Ben belirsiz olarak yorumluyorum. E, hatırlarsınız birkaç hafta önce Uzay Günü Artemis adında bir etkinlik düzenlemiştik. Bu etkinlikte TürkSat Genel Müdürü olması lazım. Selman Demirel konuşmuştu ve orada şu an Türkiye'nin üç farklı yerinde Starlink e, üssü kurulduğunu söylemişti. Türkiye'de de Starlink'in devreye girmesiyle ilgili şu an hala toplantılar sürüyor. Tabii Türk Telekom gibi şirketler de bu bir tık kötü etkileyecek. Hatta bayağı bir kötü etkileyecek. E, bu yüzden de tam şu an anlaşma sağlanabilmiş değil. Ama Starlink'in en sona ben geleceğini düşünüyorum.
Aynen. Kesinlikle zaten firma şir- şirketi de İstanbul'da açıldı, Starlink'in kuruldu.
Evet. Ee, hayır. Bildiğim kadarıyla hayır. Tabii yani bizim alanımız savunma sanayisi değil. Ee, ama kıtalar arası füze yörüngeye giriyor mu? Yani Sovyet dönemlerine bakarsak ki uzay tarihinden dolayı bildiğim için yörüngeye girmiyordu. Ama girenler var mı? Olabilir. Zaten roketlerin kendisi bir kıtalar arası füze aslında e, temeli gereği. Bunun için yapılmış şeyler. Yani hiçbir roketin temeli aslında hadi uzaya gidelim uydu bırakalım'a gelmiyor. Hepsi karşı tarafa atom bombası fırlatmak için yapılmış şeyler. Ee, evet. Bu güzel bir konu. Ee, biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'nda e, uzay endüstrisi ciddi manada çok etkilendi. Ee, Ve buradaki büyük bir etki de OneWeb'ydi aslında. OneWeb çok büyük bir darbe yedi. Rusya artık herhangi bir e, OneWeb uydusunu fırlatmayacak. Çünkü e, OneWeb'in e, hissedarlarından İngiltere, daha doğrusu Britanya Krallığı e, hisselerini satmayı reddetti. Ayrıca OneWeb askeri kullanım kullanılma, kullanılmama şartını da sağlamadı. Bu yüzden Rusya kendi lehine kullanılmaması için OneWeb uydularını fırlatmayacak. Burada OneWeb uyduları muhtemelen Falcon dokuza kayar gibime geliyor. Ki bu da aslında SpaceX'in kendi rakibinin kendisini fırlatması gibi bir şey, ironik bir şey.
Rekabet her zaman iyidir ama ya.
Evet.
Olabilir yani. Ya bunu daha önce de örneklerini gördüğümüz için yani olabileceğini düşünüyorum ben de.
Evet. SpaceX bunu daha önce yapmıştı. Ee, teknik olarak elbet verir. Çünkü şu an her bir antenin fırlat, üretilmesi iki bin beş yüz dolar maliyet ve bu altı öncesinden falan. Ee, ama yani SpaceX sonuçta yirmi bin yirmi beş bin dolar çok bir para etmez onlar için. Tabii burada ha,
Bu arada SpaceX'in şey Starlink'in bedavaya verdiğini ben düşünmüyorum. Muhtemelen almışlardır o. Ukrayna hükümeti almıştır o uyduların şeylerini, antenlerini vesaire.
bilmiyorum, bilmiyorum. Ama işte çok da bir para değil zaten yirmi yirmi beş bin dolar. Ya mükemmel bir soru ya. Bugünün sorusunu bu ilan ediyorum abi. Ee, lazer. Şimdi biliyorsunuz e, lazer aslında çok kişi ilk başta bizden değil yani şu Twitter'da dönen şu komplo teorilerinden gördü işte yeryüzünü yakıyorlar falan. O lazerle bu lazer aynı şey değil. Ee, uzay alanında kullanılan lazer iletişim için kullanılıyor. Ki bunun aynısı NASA'nın bu yıl fırlatacağı, hatta birkaç ay sonra fırlatacağı Artemis bir misyonda Orion üzerinde de göreceğiz. Lazer iletişim sayesinde hem veriler çok büyük boyutta e, gönderilebiliyor. Örneğin Orion aracısı, Orion aracındaki lazer iletişim sayesinde biz Ay'dan dört K kalitesinde bir canlı yayın alacağız. Bu Türkiye altyapısından bile çok daha iyi. E, Starlink'te ise lazer iletişim hem uyduların birbiriyle iletişim kurması için yeryüzüyle bağlantı kurmasını şartını kaldıracak. Yani uydular doğrudan birbiriyle iletişim kuracaklar. Bir araca ihtiyaç duymayacaklar. Hem de birbirine çok daha yüksek e, kapasitede veri gönderebilecekler. Bu Starlink için büyük bir adım, büyük bir eşik, büyük bir kalite artışı. Hatta bunun için izin almalarında rakip şirketleri engel olmaya çalışmıştım. Zor oldu artık. Ee, aynen. Tarikatlar. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam o da tarikattı. Hayatta kalabiliyor musun?
Targirat, Targirgrat mı öyle bir şey galiba.
Tarikat. Evet öyle bir şey. Ee, bu canlar kullanarak astronot kıyafetleri geliştirilme. Yani Tabii ki olabilir ama gerek yok gibi şu an. Zaten e, uzay kıyafeti bizim çok yabancı olduğumuz bir konu değil. Aslında çok yabancı olduğu bir
Aslında canlının uzayda hayatta kalması da aslında dış şeyine bağlı bir şey de değil. Bunu canlının direkt kendisine bağlı yani biyolojik olarak.
konu. Hı hı.
O yüzden pek olabileceğini düşünmüyorum.
Şu anda NASA'nın geliştirdiği bildiğim kadarıyla tek bir kıyafet var.
Şart.
O da e, M O X gibi bir şeydi. Hmm, NASA'nın Artemis'te Ay üzerinde kullanacağı kıyafet. Onda da kullanıldığını hiç duymadım. O zaten NASA bu konuda tecrübeli. Gerek I S S'te gerek Apollo'dan kalan tecrübesi mevcut. Şimdi iki buçuk dakikamız var. E, rampadan bahsedelim. E, rampamız S L G kırk Cape Canaveral'da. E, şu konuda çok büyük bir yanılgı var. Şimdi SpaceX şu an Florida'dan iki farklı rampaya sahip. Bir otuz dokuz A, I S otuz dokuz A, bir de S L G kırk. otuz dokuz A ile kırk aslında farklı yerlere bağlı. otuz dokuz A direkt olarak NASA'ya bağlı, Kennedy'ye bağlı. kırk ise askeri kuvvetlere bağlı, Space Force'a bağlı. Çünkü e, Cape Canaveral, yani S L G kırkın bağlı olduğu rampa ilk yıllardan bu yana askerler tarafından yönetilen ve askeri amaçlar için kullanılan bir e, üs Cape Canaveral. O yüzden şu an SpaceX'in fırlattığı yer teknik olarak bir askeri üs, Space Force'a bağlı. Ama e, otuz dokuz A bunun gibi askeri bir üse sahip değil. Orası teknik olarak direkt NASA'ya bağlı ve NASA tarafından yönetiliyor. Daha önceden e, insanları Ay'a göndermek için kullanılmış bir rampa. Apollo on bir mesela. Hmm, aslında şimdi şurada aklıma şu geldi. Ben ilk yayına katıldığım zaman, ilk ya da ikinci yayında, bundan bir yıl önce, bir yıl iki ay önce, on dört ay önce aynen, tam on dört ay önce, e, Oğuz abi soru sormuşum. Yandaki direkler ne işe yarıyor diye. O, şimdi madem rampadan bahsediyoruz ondan da bahsedelim. Gördüğünüz üzere ana rampanın etrafında dört tane direk var. E, bu direklerin amacı ki aynı direği aslında her rampada görüyoruz. Fark ettiyseniz uçlarında böyle beyaz uzun sopalar var. Bu sopalar yağmurlu ya da fırtınalı havalarda rokete doğrudan yıldırım çarpmasını engellemek için. Yani herhangi bir yıldırımda ki, ki kendileri düşündüğünüzden çok daha yüksek. Roketin kendisi yetmiş metre, rampa yüz, o dört tane direkt yüz yirmi metre civarında. Ee, yıldırım rokete gelmek yerine o dört A'dan birine çarparak rokete gelen herhangi bir zararı engelliyor. Bunun aynısı otuz dokuz A'da da var.
Pa Yani paratoner onlar.
Paratoner, aynen. Tam terim adı paratoner.
Böyle daha mı iyi oldu?
O yedi. on saniye. Tamam, işin bu zevkli kısmı izlemek.
Şöyle arkana yaslanıp izleyeceğim burada.
Evet, lift off. Falcon dokuz. dokuz Merlin.
yüz kırk beşinci uçuş falan olabilir. Ama T B'de bir tık bana düşük gibi geldi. Sanki daha hızlı kalkıyordu.
Aynıydı ya.
Şimdi e, yavaş yavaş şeyden bahsedelim. Madem fırlatma başladı. Fırlatmanın aşamalarından ve ne olacağından. Şu anda altta görüyorsunuz büyük bir e, çizgi var. Bir yarım daire şeklinde. E, bu çizgide ilk noktamız Max Q. E, Max Q bizim roketimizin maksimum e, aerodinamik basınca maruz kaldığı aşamadır. Roket hızlı ilerlediği zaman atmosferden dolayı bir süre sonra bir ses hızını aşıyor ve ses hızını aştıktan hemen sonra da Max Q'ya maruz kalıyor. Bu Max Q'da roketimiz maksimum atmosferik basınca maruz kalıyor ve atmosfer e, olabilecek en yüksek seviyede roketi zorluyor. Bu genellikle ilk fırlatan roketlerde zorlu bir aşamadır. Çünkü roketin e, bu basıncı dayanıp dayanamayacağını bilemezsiniz. Ama şu an Falcon dokuzda öyle bir sorunumuz yok. Çünkü e, daha önce yüz elli defa falan.
Three events happening here shortly. We'll have main engine cutoff, stage separation, and second engine startup one.
Biraz sesini yükselsen iyi olur. Bu aşama geçti. Sesini açtığı zaman görüyorsun etrafında bir şey bırakıyor.
Now, main engine cutoff is where all nine M one D engines currently burning will shut off to sl- slow the vehicle down in preparation for the next event, stage separation.
Şimdi bir sonraki aşama e, MECO.
Where the first and second engine
MECO ve MECO aslında temel olarak ilk aşamanın motorların kapanması.
startup or second engine M vac chill have started and burned.
Yok, ilk aşama motoru kapanması. İlk aşama motor, e, ilk aşama motorunu
After stage separation, the first
Kapanması,
kapatıp direkt hepsini,
stage will make its way back down to
ayrılması.
direkt hepsini alalım aynen.
Earth for landing, uh, whereas the second stage will continue its journey to the of second engine startup one.
İlk aşama motorunu kapatıp ilk aşamaların ayrılmasıdır. Hatta direkt ikinci aşamanın ateşlenmesini de ekleyebiliriz bunu.
Evet.
Bu
That's where that
Main
aşamamızda
initial M vac engine will light up and
engine cutoff demek aslında ilk aşama
aynen
propel the second
motorların
aşama.
stage along with the Starlink
kapanması açılımı.
Aynen.
satellites.
Ama hepsini hepsi ardı ardına geldiği için hepsini alabiliriz.
Evet.
İlk aşama motorları kapanacak.
Cool views of the first stage with that second stage Earth in the background.
Ee, daha sonra motor kapandığı için aşama ayrılacak ve ikinci aşama ateşlenecek.
Just about ten seconds
yirmi saniye falan.
Şu an arkada F dörtte görüntüsü görüyoruz.
off.
<clears throat>
Şu an ikinci aşamanın motorlarından bir görüntü. Bu e, nozülün içinden. Merlin Vakum'un nozül içinden.
Stage separation confirmed.
Hı.
Solda ikinci aşama, sağda birinci aşama.
Evet arkadaşlar.
You can see on those cool,
İkinci aşama yoluna devam ediyor. İlk aşama ise inişe hazırlanıyor.
cool live views of the first and second stage.
Starlink uyduları.
Beyin.
The fairing have popped off there, um, but we did have a successful main engine cutoff stage separation.
Antenleri var. Fairingler ayrıldı.
Fairing Separation confirmed.
And second engine startup one. And as you saw, we had a successful fairing deployment. And SpaceX has reflown these Falcon fairing halves since twenty nineteen. But again, the fairing halves flying on stage here are brand new.
Şimdi e, ilk aşamamız, ilk aşama numarası neydi ben hatırladım unuttum ya.
And we'll be recover them on, uh, our recovery vessel
B on kaç?
Bunları dört B on hatırlamıyorum onları ben de.
future mission.
E, altmış dokuz olabilir, B on altmış dokuz olabilir.
You can see cool live views of the Falcon nine first stage on your left, its grid fin and the second stage on your right, that single M VAC engine burn.
E, şimdi yavaşça gördüğünüz gibi iki, dört tane grid finini açtım. Bunları ızgara kanatçık olarak da yorumlayabiliriz. Bu ızgara kanatçıklar atmosfere girişti. E, roketin kendi stabilitesini korumak için gerekli olan bir e, teknoloji diyelim. Ki bunu aslında Roketsan da kullanıyor, onu da görmüş olduk.
Stage heads towards its targeted drop-off orbit for our Starlink satellites.
Roketsan kullanıp kontrollü bir şekilde dünyaya geri indirebilmiş roketlerini başarılı bir şekilde.
Stage one will complete two burns in order to make its way back down to Earth.
Evet.
Now the first
Bunun bir kısmını
Bu grid finler sayesinde e, uzay aracımız
entry burn.
Acquisition of signal.
kendini atmosferde rüz-, atmosferin etkilerini kullanarak, yani siz geri inerken sizin etrafınızda bir atmosferik etki oluyor.
Entry burn is where we bring up the M one grade height, help slow the stage down as it re-enters the upper parts of the Earth.
Ve siz kanat, tıpkı kanatçık mandağı gibi bir şey bu. Yani uçaklar nasıl kanat açılarını değiştirip yükselip alçalabiliyorsa roketler de aynı öyle.
The second burn is the landing burn. This is a brings the vehicle speed down rapidly in order to land on our drone ship.
Bu ızgara kanatçıkların açılarını değiştirerek e, kendisine yön veriyor. B on elli iki. Ama bu B on elli iki şey aynı zamanda. İlk uçan Falcon Heavy olması lazım. İlk ya da ikinci.
Just joining us, we've had a successful liftoff of Falcon nine from Cape Canaveral Space Force Station's Slick forty, and right now you're looking at live views from the first and second stage.
Yan boost'u. Bunu şey yapmışlardı. İlk aşamaya çevirmişlerdi. Hatırlıyorum. Hatta bunlardan biri ilk başta sergileniyordu. Sonra geri çektiler.
The first stage currently making its way back to our drone ship, a shortfall of Gravitas in the Atlantic Ocean, and the second stage carrying our stack of forty-eight Starlink satellites to their low Earth orbit.
Ee, aşağıda fairing görüyorsunuz. Fairing, o fairing değil muhtemelen çok parça olan. Ya fairing ya da bir buz parçası.
And this is our tenth mission of twenty twenty-two.
T V R ne? T V R bizim roketimizin ağırlığıyla kalkış hızının oranıdır.
That is the tenth mission and, and the seventh Starlink mission in twenty twenty-two.
E, T V R ne kadar yüksek olursa roket o kadar hızlı kalkar. Sizin T V R'niz üç ise roketiniz inanılmaz bir hızla kalkar. Ortalama rakam bir buçuktur. Yani T V R ne kadar düşükse, bire yakınsa o kadar yavaş kalkarsınız.
The Merlin engines on that first stage are optimized for tri-level, so they achieve a hundred ninety thousand thrust during ascent
Ne kadar fazlaysa, birden uzaksa o kadar hızlı kalkarsınız. Birden küçük de kalkamazsınız.
Hı.
and descent.
Yani kalkabilite oranını gösteriyor bizim.
And in contrast, the M VAC engine that you see on the right side of your screen is optimized for two hundred twenty thousand five hundred pounds vacuum.
Kalkabilite yeni bir terim attım ortaya. Şimdi görüyorsunuz, e, ilk aşama sağa doğru döndü, sağa doğru yattım.
The main difference is the size of that nozzle.
Birazdan ızgara kanatçıklardan atmosferik, e, atmosferin etkilerini göstereceği bir akış olacak, hava akışı olacak.
Much bigger than that stage.
Ses hızına yaklaştığı zaman tekrardan. İkinci aşaması yoluna devam ediyor.
Here's also a banner shot of the Falcon nine grid fins on
Ee, yaklaşık olarak üç yüz kilometre, iki yüz elli kilometre gibi bir seviyede
your left, and these are four hydrofoam grid fins that are positioned near the top of the first stage, and they help glide and steer that first stage as it re-enters the Earth's atmosphere and, uh, helps orient it as it comes down back.
o uyduları bırakmak için ateşleniyor şu anda. Şimdi ilk aşamanın inişinde yani Üç farklı, hatta iki farklı adım var. İlk adım e, entry burn. Entry burn e, bizim roketimizin ilk atmosfere girişte yaptığı yavaşlamadır. Bu yavaşlama esnasında Falcon dokuz motorlarını ateşliyor ve bu sayede atmosfere daha yavaş hızla giriyor.
The Falcon nine first stage is also equipped with four landing legs made out of carbon fiber aluminum honeycomb symmetrically around the base of the rocket.
Eğer bu ateşlemeyi doğru düzgün yapamazsa hem açısını yanlış ayarlamış olur, yani drone gemisine inemez, hem de atmosfere fazla hızla gir-, fazla hızla gireceği için parçalanır.
So you'll wanna watch out for those deployment just prior to coming up on our burn here shortly in just about twenty seconds here.
Bunu engellemek için var. Çünkü e, keşke bir Falcon dokuz maketi bulsaydık.
And again, this is a three-engine burn meant to slow that first stage down and the thicker layers of Earth's atmosphere.
Çünkü roket böyle geldiği zaman en aşağısında direkt motorları var, dokuz motoru. Ve bu dokuz motor aslında oldukça hassas yapılar.
Burn will last about twenty seconds.
Biz onu, onu doğrudan e, böyle saniyede, saatte bin kilometre hızla falan bir hıza bırakırsanız muhtemelen paramparça olur.
One F T S is safe.
Fazla ısınmadan
Gerisini
Stage one entry burn startup.
çok fazla deforme olur yani.
Evet, o yüzden hem fazla ısınmayı önlemek için
At the start of our stage one entry burn,
Gördüğünüz gibi entry burn'da başladı.
şu an gördüğünüz ateşleme yapıyor.
Stage two F T S is safe.
Ah, ona bakmayacağım bile, biliyor musun?
Stage four nominal strafing.
Hayır, hayır.
Daha resmi açıklanan bir şey yok.
Ama e, üyelik fiyatı yüz dolar.
Stage one entry burn shutdown.
İlk başta bir anten almanız gerekiyor.
had a successful stage one entry burn.
O da beş yüz dolar. Yani altı yüz dolar başlangıç fiyatı. Size hesaplayın artık. Şimdi inişimizin ikinci aşamasına geldi sıra. Bu aşama ilk ateşlemi yaptık. İkinci aşama iniş ateşlememiz. Biliyorsunuz drone gemisine indiği zaman roket geldiği hızla çakılamaz.
Just under a minute to stage one landing burn, which should start in about eight minutes and twenty-five seconds.
Çünkü eğer geldiği hızla gelirse hem drone gemisi parçalanır hem roket parçalanır. Yani kurtarma hiçbir anlamı kalmaz. Bu yüzden iniş ateşlemi yapacağız.
And for those who follow along, that burn that we just did is the reason that we have soot on that first stage and fly through our own plume,
İniş ateşlemesi e, şu anda okyanusun ortasında yaklaşık kıyıdan sekiz yüz kilometre açıkta bir tane drone gemimiz var. Adı A Shortfall Gravitas ya da kısaltmasıyla A S O G.
Stage one transonic.
Falcon nine.
E, roket
Falcon nine flies through its own plume during that entry burn.
yine benim drone gemisi olsun.
Uh, that plume deposits
Yan, yaklaşık böyle bir açıyla gelirken burada ateşlemeye başlıyor ve hem kendini dikleştiriyor hem de yavaşlatarak burada bırakıyor.
stage fuel as it burns onto the sides of the first stage.
Bu tam olarak iniş ateşlemesi adını alıyor.
Coming up really shortly on stage one landing burn.
Ve aslında bizim kurtarmamızın ana yapısı.
Stage one landing burn.
Hmm, iniş ateşlemesi başladım.
We've started our stage one landing burn. We may or may not have video for this.
Görüntü almıyoruz çünkü roketin e, çıkardığı ateş sinyalleri bozuyor. Bu fiziksel bir durum, gayet normal.
Should have second engine cutoff
Şimdi ikinci aşama motorları kapanacak.
Stage one landing deployed.
here shortly as well.
Çünkü isteyen hıza ulaştık.
Zor mu olduk Mehmet?
Their second engine cutoff.
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
We're waiting on confirmation of that stage one
Bir dakika.
Yok.
landing.
Hemen bakıyorum.
Tamam bekle.
Le, ha, Lenny dedi galiba. Yanlış duymuyorsam.
Tam ne dediğini duymadım ki. Ee, şu anda e, ne yaşıyoruz tam olarak onu anlatayım. İlk aşamanın inimine dair şu an bir şey var.
The confirmation of a good orbit from our second stage carrying our Starlink satellite.
Ee, bilgi yok. İlk aşamanın indiğine dair bir muamma var şu an.
We're now waiting for the deployment of our forty-eight Starlink satellites, which will occur about a little under an hour from now.
İnmemiş olabilme imkanı var. Bu herhangi bir teknik aksaklıktan dolayı da olabilir.
İlk aşamadan bi- bilgi yok şu an.
Şu an görüntü ilk aşamadan şu an bilgi bekliyoruz.
Expected loss of signal, Cape.
Sinyal kaybedilmiş.
Tamam. Tamam, tamam. Ee, La Padre indiğini söyledim.
Tamam. Tamam inmiş. Güzel inmiş.
It looks like we did get confirmation from the teams that we did have a successful first stage landing, even though we haven't
Başarılı bir şekilde. Güzel. İnmiş. Tamam.
Tamam.
received any video or live feeds from that.
Ee, ekipler tam çevresi ekipler ilk aşamanın indiğini başarıyla doğruladı.
Um, but this does mark the hundred and tenth successful landing of our Falcon first stage, including Falcon Heavy. Um, we did have a good orbit for our, our second stage, and we're now just waiting on the deployment of our Starlink satellites.
Evet, biraz arkada kaçak bir izleyicimiz var. Kedi.
As I mentioned before, we won't have live audio or visual confirmation payload deployment either currently due to lack of ground station coverage.
Evet. Ee, şu anda indiğinin doğrulaması yapıldı. Ee, tam olarak işte ekipler derken biliyorsunuz.
Görüntü de geldi.
There's that Falcon nine currently on our drone ship.
Ekipler ilk aşamanın başarıyla indiğini doğruladı diye. Yani evet, inmemesi ilginç olurdu çünkü çok artık klasik bir şey bu bizim için.
But again, we will <laughs> regain signal from our ground station at one hour and nineteen minutes.
Hatta tam on ikiymiş.
Uh, so for those of you who are interested, we will keep the audio-only countdown nets up on our YouTube channel, and we'll confirm the successful payload deployment of our Starlink satellites on our social media channels.
Ee, peki neden böyle bir muamma oldu diyelim. Bununla ilgili sorun muhtemelen e, sinyal kaybı.
But with that, full view of the first stage on the drone ship, that will bring today's webcast to an end.
Bu bizim çok rastladığımız bir şey değil aslında. Bu hani genellikle ya canlı görüntü alırız ya da bir birkaç on saniye sonra bize bilgisi gelir ya da görüntüsü gelir.
Our team at SpaceX would like to send a big thank you to Terrain and Federal Aviation Administration for supporting our mission.
Ee, ama e, muhtemelen e, motorların ya da roketin geliş açısı e, PASOG'un iletişim antenleriyle ilgili bir sorun yaratmış olabilir.
Of course, thank you to our viewers and all of our <laughs> there's that call out for stage one landing confirmed. But of course, thank you to all of our viewers and all of our Starlink customers for your service at this time.
Ama yani bu tamamen fiziksel bir şey. Herhangi bir mekanik bir sorundan ziyade e, motorun çıkan egzoz ateşinin ya da o gördüğümüz saf alevin iletişim sinyallerinin ya da radyo dalgalarının bozmasıyla ilgili bir sorun.
And if you're interested in signing up for Starlink, head over to starlink dot com. Joining us, and we'll see you again soon.
Yani bu gayet normal bir durum. Çok hani o kadar garipsenecek bir şey değil. Yayın bitti. Ayrılmayı görmedik sanırım.
Yayıncı olabiliriz artık.
Bundan önceki başarısızlık sanırım bir yıl falan önce olmuştu ya. Aynen. Ee, başarısızlık bir yıl önce falan olmuştu. Nisan ayında olmuştu. Hatta o yedinci uçuşu falandı. B on elli dört olması lazım. Vay be.
Uzun zaman.
Neyse. O zaman e, yavaştan kapatalım madem ayrılma görmedik.
Yayın
E, ayrılma ile ilgili bilgileri ya SpaceX'in Twitter sayfasından ulaşabilirsiniz. Ya da aşağıda bizim sosyal medya bilgilerimiz var. Discord'a gelirsiniz zaten. Her haberi oradan alıyorsunuz. Hemen hemen her haber. Hatta direkt her haber. Çok güzel bir sistem var orada. O zaman yavaştan kapatalım. Güzel bir fırlatmaydı. Temiz bir fırlatmaydı. Hmm. Başta dediğim gibi klasik bir fırlatma. SpaceX Starlink. Şu anda Starlink uyduların sayısı iki bine geçmiştir muhtemelen. Hatta direkt geçmiştir.
geçmişti.
Adamlar aynen OneWeb bir yandan durdu savaştan dolayı ama SpaceX tamamen kendi işini döndürdüğü için tam gazla devam ediyor. Şu an çok daha fazla avantajlı var piyasada. Bakalım göreceğiz. Belki OneWeb bir dört ay sonra, en az dört ay sonra diyeyim, Falcon dokuza fırlatılabilir.
Ne diyelim? Bugünlük bizden bu kadar diyelim mi o zaman? Adios.
Evet. Görüşürüz.